Gezegen Günlükleri serisine hepiniz hoş geldiniz gezegen halkı. Şu an ekranda gördüğünüz öğrenciler benim koçluğunu yaptığım öğrenciler ve biliyorsunuz biz Bilkent Mühendis Twitch kanalında bütün gün boyunca birlikte ders çalışıyoruz canlı yayında. Bu video serisinin amacı da aslında bütün gün boyunca yaptığımız şeyleri günün sonunda sizlerle paylaşarak ertesi güne sizleri motive etmek. Çünkü çok fazla dışarı çıkamadığımızdan rakiplerimizin neler yaptığından da bir haber oluyoruz. O yüzden de birazcık size rakiplerinizi göstermek istedik. Hadi gelin bakalım kimler neler yapmış. Gezegen Günlükleri serisinin 10. bölümünde hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba, evet Hülya'nın köpeğiyle merhaba. Evet, hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Venüs gezegenine başlayalım. Zeynep Mutlu.
Merhaba, ben Zeynep. Mezunum. Eczacılık istiyorum. Bugün 11 saat çalıştım. 360 soru çözdüm. Genellikle konu çalıştım. Biraz öyle.
Süper.
Güne puanım 7.
Süper. Senem.
Merhaba, ben Senem, 12 sınıf öğrencisiyim. Hedefim tıp. Bugün 10 saat çalıştım. 450 soru çözdüm. Güne puanım 10.
Süpersin. Şimdi dünya gezegeniyle devam ediyoruz. Berk. Berk sesin gelmiyor Berk. Berk sesin gelmiyor Berk. Hala gelmiyor Berk. <laughs> Hala gelmiyor. Neyse Berk, sen şu ses sorununu hallet, biz diğer gezegene geçelim. Mars gezegenine geçiyoruz. Asya.
Merhaba, ben Asya. Mezunum. Hedefim ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği. Bugün 10 saat çalıştım. 294 soru çözdüm. Takım arkadaşım Zeynep şu an burada değil. O da bugün 9 saat çalışmış. 187 soru çözmüş. Benim de güne puanım 6.
Benim sana puanım 10 şu an. Sesin düzelmiş.
Evet. Bence
Gerçekten mi?
Evet.
istediğin bölümü değiştirebilirsin artık.
Evet artık <laughs> bence başka bir bölüme geçebilirsin. <laughs> Yo, gerçekten güzel olmuş sesin.
<laughs>
Süper. Problem neymiş?
Bilmiyorum, bir anda oldu.
Çok iyi şu an sesin. Tamam, süper. Şimdi diğer gezegenimiz Jüpiter. Hülya.
Merhaba arkadaşlar, ben Hülya, ikinci mezunum. Hedefim tıp. Bugün 12 saat çalıştım, 365 soru çözdüm. Umarım Emirhan da güzel şeyler yapmıştır. İnşallah bugün birinci oluruz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Güne puanın?
Ha, güne puanım da 9,5.
Oo. Emirhan?
Ben mezunum. Hedefim
Ha, bir de rekorumu kırdım, 11 saat çalışmıştım. 12 oldu. O yüzden mutluyum. Ama daha fazlasını yapabilirim. Tamam, bitti.
<laughs> Emirhan. Aslı kendinden geçti gene altta. <laughs> Evet Emirhan.
Ben mezunum. Hedefim ODTÜ bilgisayar <laughs> mühendisliği.
<laughs>
Sınava eşit ağırlıktan katılıyor arkadaşımız.
Bugün 11 saat çalıştım. 11 saat çalıştım. 246'da soru çözdüm. Yeter mi Hülya?
Yeter. İnşallah daha fazla yapan yoktur.
Teşekkür.
Evet.
Rekor kırdım. Birinci olayım var ya. Birinci olalım.
Hülya o kadar çok birinci olmak istiyor ki. Yani başkası olursa ağlayacak gibi duruyor. Neyse.
Olabilir.
Belki suikast düzenlemiş.
Satürn gezegenine geçiyoruz. Salih.
Merhaba arkadaşlar. Ben Salih, 12. sınıfım, hukuk okumak istiyorum. Ve bugün 12 saat ders çalıştım, 300 soru çözdüm. Bugün canlı dersim yoktu ama yani birazcık geç yatmıştım. Yarına bomba gibi bir sürprizle inşallah. Yani yarınki videoyu mutlaka izlemelisiniz. Ve Zeynep takım arkadaşıma sözü devrediyorum. Teşekkür ederim.
Güne puanını söylemedin.
Güne puanım 8,7.
<laughs> Tamam peki.
Zeynep.
Zeynep.
Ben Zeynep, 12. sınıfım. Diş hekimliği istiyorum. Bugün 10 saat çalıştım. 350 soru çözdüm. Güne puanım da 7.
Evet. Şimdi diğer gezegene geçiyoruz. Uranüs, Sude.
Adım Sude. Hacettepe 12. sınıfım.
Hı hı.
Bugün 230 soru çözdüm. 9 saat çalıştım. Güne puanım da 4 diyeyim. Çünkü az geldi soru sayısı.
Peki neden bu kadar karanlıkta oturduğunu bize açıklayabilir misin?
Evet, karanlık olunca daha romantik oluyor.
Çok romantik bir ortamdayız.
Peki. <laughs> Romantik olsun istedik. Tamam peki. <laughs> Aslı.
Üniversite 3. sınıftayım. Diş hekimliği istiyorum. Bugün 7 saat çalıştım. 120 soru çözdüm. Güne puanım da 4 olsun.
Aslı 7 saat çalıştın değil mi?
Aynen. Aslında 6.52 ama aramızda 8 dakikanın da lafı olmasın.
Tamam.
<laughs>
Güzel. Evet, diğer gezegenimiz Plüton. Aslı.
Bugün takım arkadaşım yok. Ben tek katılacağım. Ben mezunum. Adım Aslı. Yıldız Teknik Mimarlık istiyorum. Bugün ben 7 saat çalıştım. Hastaydım. 180 soru çözdüm. Dilara da 10 saat çalıştı. 250 soru çözdü. Tamam mı?
Evet. Evet. Şimdi gezegen değil yıldıza geçiyoruz. Güneş yıldızına. Ilgın.
Evet.
Buse nasıl kıskandı sağda?
Ben Ilgın. Bugün rekorumu kırdım, baştan söylüyorum.
Rekorunu kırdın.
Bugün de yenilirsem gerçekten ağlarım. Yemin ederim ağlarım.
Hülya şu an tam odak dinliyor. <laughs> Evet, Ilgın dinliyoruz seni.
O ODTÜ mimarlık istiyorum. Bugün 11 saat çalıştım. Ve 376 soru çözdüm.
Ilgın'ı 2 ile çarpıyorsun.
Yani tepki verseydiniz keşke.
Çok iyi bence.
Wow.
Mükemmel.
Bir daha yapma.
Uuu, mükemmel.
Maşallah. Allah nazarlardan
<laughs> Evet ama bir yandan da şunu diyoruz.
Hayır, benim için.
Acaba Ilgın gene sallıyor mu falan dedik bir yandan içimizde.
Abi yok, sallamıyorum hepsini.
<laughs> Tamam.
Bugün kaç çözmüş olsa?
İnanıyoruz. <laughs> Bugün rekorum kaç olsa ya? Tamam bir 11, 12 demeyeyim şimdi, inanmazlar, 11 diyeyim.
376.
25 saat.
<laughs> Tamam.
11.
Tamam 11 evet. Buse.
Abi kronometre falan tuttum hatta ya. Bugün bayağı şey yani hiç sallamadım.
Tamam ya. Tamam ben herkese güveniyorum zaten. Güvenmesem burada ne işiniz var? Değil mi? Atarım direkt yani. Buse.
Demeyeceğim artık orasını.
Sizin gezegenin ismi neydi Buse? Onu da söyle de. Merkür.
Merkür Bursa'da
Evet, Merkür. <laughs> Düşünüyorum.
Buse bilmiyor.
Merkür, evet. Ben bugün tek katılıyorum. Canım arkadaşım bugün çalışmamış herhalde. Kayıplara karıştı.
<laughs> Şaşırdık. Şu an kesin bizi izliyor var ya, kesin. Bizi izlediğine, fake hesaptan bizi izlediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Bence de.
Neyse
Nimet Fan Club'tan izliyor.
Evet.
<laughs> Evet. Nimet Fan Club'tan. Evet, devam et.
Ben bu sene 12. sınıfa geçtim. Cerrahpaşa Tıp Fakültesini okumak istiyorum. Bugün 12 saat çalıştım. 428 soru çözdüm. Güne puanım 5.
2 ile çarpıyor muyuz?
Evet, çarp.
Çarpalım çarpalım.
Ilgın kaybetti. <laughs> Evet.
Bu kadar.
Evet. Berkant ve Şevval yani Neptün.
Evet, Şevval yok bugün. Ben de bugün 6 saat çalışmışım. 200 soru çözmüşüm. Ben kaybettim.
Güzel. Güne puan. <laughs> Güne puanın.
3.
<laughs> Bence 1 olsun o. Annen olsa 1 verirdi.
Bilmiyorum, olabilir yani.
Kemal abi.
Annen çete yazsa 1 yazardı şu an.
Şimdi yazıyormuş bir de.
Kemal abi bir şey söyleyeyim miyim?
Evet Sena.
Evet.
Tabii ki de.
Sanırım bugün kazandık.
Tamam bir dakika, daha Berk'i duymadık.
Ay çok mutlu oldum şu an. Çünkü bu kendi rekorumu da kırdım biliyor musun? O kadar fazla çalıştım ki.
Bak aşağıda.
Yani bence erken sevinme, bak erken seviniyorsun.
<laughs> Evet. Bak Berk aşağıda.
Aha belki var, dur dur.
Berk aşağıda bir sırıttı, onu gördüm. <laughs>
Ay.
Aynen.
Dur daha belli değil.
5 saniye öncesine Senem'e bir zoom yapabilirsin abi.
Belki 13 saat çalışırsa kazanabiliriz. İnşallah <laughs> çalışmamıştır 13.
Evet Berk
Arkadaşlar.
Benim sesim geliyor mu?
geliyor.
Evet.
Hadi yap bakalım şovunu.
13 saat.
Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bu sene ikinci mezun yılım. Hedefim Marmara Tıp. Bugün 13 saat çalıştım. 300
Abi ya.
Ne?
2 ile çarpıyor muyum?
<laughs> Evet çarp.
Hayır ya.
Atakan yok bugün.
Bir şey diyeceğim ama
Aslan Berk.
Ben o bir saatte dışarı çıkmadım kitap almak
Abi Atakan 13 saat çalışamaz.
Bakın arkadaşlar sakin olun bir.
Bilerek Atakan gelmemiş.
Herkes bir hayal kırıklığına uğradı ama yapacak bir şey yok yani.
Adada durumlar ciddileşti.
Ne yapalım? Sonuçta Berk'in suçu değil bu.
asıl bir
Atakan
Berk'in işine yaradı. Bence Berk
Atakan
Atakan'a mesaj da yazdım yani.
Atakan'ı imha etmiş.
Benlik bir şey yok. Atakan cevap vermedi ya. Görmedi herhalde.
Evet, Atakan.
Berk doğru söylüyor.
Atakan yayında ya.
Atakan'ı paketledin değil mi?
Kemal abi şimdi biz kaybettik yani bir saatle.
Bak şimdi Hülya ve Senem'in gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar.
Evet, kaybettik.
İkisi de çirkefleşecek.
Ben gerçekten o derse çıkmayacaktım ama kitap okumaya çıktım ya. Of,
Ne anlamadım, bir daha söyle.
Ama Senem çok erken sevindi. Ondan öyle oldu.
<laughs>
Evet.
Evet, nazar değdi sana.
üzüldüm şu an.
Senin hatan.
Bir dakika
O
Ya ben neden
şimdi.
timsah yürüyüşünü yapmayacaktım.
biliyor musun?
Bir dakika şimdi Berkant şeyi söylesene bir. Birinci kaç saat çalışmış toplam?
Birinci 26 saat.
İkinci? İkinci kim olmuş?
İkinci de 23 saatte 5. grup Jüpiter, Hülya ile Emirhan.
Ne?
Biz 24 oluyoruz o zaman.
Ay, pardon.
25 saat yaptık Kemal abi.
Evet 24 var 24.
Ama günde 26 saat yok. Bence olmaz.
Buse daha çok çalışmış. Buse ikinci.
25, 24 değil.
25 varmış.
Hayır.
Senem ve Zeynep Mutlu 25'miş.
Aynen. Ben 11 çalıştım.
Ben de 14 saat çalıştım.
Senem sen hangi gruptasın? Senem'le Zeynep Mutlu
Zeynep
Venüs'te.
ikinci grup 21 saat sizin toplam.
Bizim kaç?
Hı hı.
Zeynep Mutlu, Senem
Sen 21
24.
ikinci grup.
Hayır hayır 25'miş onlarınki bak. Zeynep Mutlu 11.
Bir şey diyeceğim. O arada Senem'in sesi gitti. Acaba duymadın mı?
Tamam Tamam da her türlü zaten
Çünkü ben 14 çalıştım. 450 soruydu benimki.
Zaten kaybediyoruz.
Zeynep de 11 çalıştı.
Her türlü zaten kaybettiniz aynen.
Bizimki 25 diyor.
Tamam ikinci ile üçüncüyü sormaya gerek yok abi.
İkinciye ödül yok.
Zaten dünya kazandı.
Aynen aynen. Kaybeden kim? Kaybeden.
Kaybeden benim abi.
Tamam. Şimdi son durum ne? Kaç oldu?
Plüton son durum kaç oldu derken?
Yani mesela dün kazananlar vardı ya, bir de bugün kazananlar. Onlara göre kaçar tane oldu?
Dün Plüton kazandı. Bugün dünya. Kaybedenler dün Güneş kaybetti. Bugün de Neptün kaybetti.
Tamam, çekişmeli gidiyor. Yani hiçbir şey bitmedi daha arkadaşlar. Yani yarın He bu arada
Yarın kaybetmeyeceğim. Gerçekten yarın kaybetmeyeceğim.
Ben tükendim.
gelmeyen ekip arkadaşlarınıza söyleyin. Eğer bir tane daha yayına katılmazlarsa, yani herkesin iki defa katılmama hakkı var. Bir tane daha katılmazlarsa bir daha yayınlara hiç katılamıyorlar. Tamam. Çünkü o zaman her şey değişmiş olur.
Tamam.
Yani o zaman bunu yapmamızın bir anlamı kalmaz, tamam mı?
Abi benim takım arkadaşım Şevval
Abi.
Yani ya evet izinli.
senden izinli değil mi?
Yani bak hayır aynen.
Gerekçesiz yani.
Yani yayınlara kaç saat çalıştığını söylemeden katılmak penaltı puanı. Tamam mı? Penaltı.
Onları da şimdi ben not mu alacağım bir daha ya?
Yo, Atakan'la Nimet işte.
Çok karıştı. Tamam.
Tamam. Onlara söyleyin yani gelmeyeceklerse bile gelemeyebilirler sonuçta. Ama kaç saat çalıştıklarını yazsınlar ki biz ona göre toplayalım. Tamam. Evet.
Kemal abi diyorsa doğrudur.
Bugünkü video çok ciddiydi.
Evet, bugünkü video biraz herkes herkes çirkef yüzüyle gelmiş buraya.
Herkes çirkeflerini gösterdi.
<laughs> Şu an herkes kazanmak için gelmiş.
Abi ya.
Efendim Hülya.
Ama bugün gerçekten çok çalıştım yani.
Tek evde olduğum gün
O yüzden kazanacağımı düşünüyordum. Yani kazanacağımızı daha doğrusu Zeynep'le beraber oluyor.
Kızardı. Her tarafım yandı yani.
Onu ben de düşünüyordum da işte olmuyor öyle.
Benim haberim yoktu 2 ile çarpılacağıyla.
Atakan olsaydı böyle olmazdı.
Evet ya.
Atakan'la Nimet olsaydı kim birinci oluyordu? Berk'le Buse'yi çıkar. Kim birinci oluyordu?
Sanırım biz bir oluyorduk onlar olsaydı.
Senem ve Zeynep mutlu oluyordu değil mi? 25 saatle.
Yani şu an her şey çok güzel karıştı.
Evet neyse tamam artık daha fazla karıştırmadan bugünün kazananı kim? Berk. Kaybedeni kimdi?
Ben Neptün.
Berkant. Tamam hadi sen bugün koçluk yorumunu yap Berkant.
Ben mi?
Evet.
Abi bak böyle deyince bir anda deyince çok şey oluyor. Şimdi koçluk yorumuna geldiğimizde.
Güzel bir geçiş.
Evet arkadaşlar.
Bak bak nasıl ciddileşti şimdi bak iyi izleyin Berkant.
Ilgın'a ne oldu yine?
Benim ciddi anlamda planlama sorunum vardı. Yani nereden başlayacağımı gerçekten de bilmiyordum. Bu siteye yazdığım yorumda da. Kemal abiyle başladığımızda bunların hepsi çözüldüğünü düşünüyorum. Yani planlı programlı ilerleyebiliyoruz. Böyle benim demek istediklerim. Şu an bir anda sorulunca böyle oldu.
Kemal abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Çünkü şu an aklıma geldi.
Söyle. Söyleyebilirsin.
<laughs> Gitti herhalde.
Ben dedim ya Berk neden 13 saat çalıştı? Büyük ihtimal linçleneceğim ben yorumla. Ama ben onu çok kazanmak istediği için söyledim. Yoksa hani Berk imrenerek takip eden biri hani. Çok fazla çalıştığı için bana da örnek
Yo, yo.
<laughs> Berk'in fotoğrafa bak.
oluyor.
<laughs> Berk'in.
Tebrik ederiz belki.
Yo zaten hepinizin iyi niyetini biliyorum arkadaşlar.
Görmüşsün.
Bunlar şaka, işin şakası yani. Siz de bildiğiniz
Tabii ki de ya.
Bilmeyenler de var. O yüzden linçleyelim bence.
Şaka abi, şaka.
Abi ya.
Burada biz takılıyoruz yani.
Şaka arkadaşlar, şaka.
Atakan alındın değil mi?
Var ya tüm şey sadece tüm gün evde olduğum gün sadece cumartesi günü.
Efendim? Hı.
Onunla tüm gün çalışarak geçirdim. Tofi'yle bile ilgilenmedim. Yanıma geldi havladı ders çalışıyorum dedim. Yine kazanamadım ya.
Ben makine.
Ama şöyle bir detayı unutmayın. Hülya sen sabah kaçta kalkıp çalışmaya başladın?
Abi Tofi'nin başına bir şey gelirse sorumlusu sensin.
Sabah
Ha.
Dur, dur, olayı çözüyoruz.
6.30'da kalktım.
Kaçta?
6.30'da.
6.30'dan bu saate kadar kaç saat yapıyor Hülya? <laughs> Bayağı yapıyor.
12 saat çalıştım.
6'da kalktım ben de.
Aa, ne yapsın, yemek yemesin mi?
Yani.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Hani insanız ya.
Daha her şey yeni başlıyor. Şu an daha kaybedilmiş bir şey yok. Hala kazanabilirsiniz.
Kaç saat çalışıyorum? 25 saat falan mı?
Arkadaşlar daha çok gün var.
Evet daha çok gün var ve artık Atakan ve Nimet de gelecek yani. En azından kaç saat çalıştıklarını söyleyecekler.
En azından Berk kazanamayacak.
İnşallah.
<laughs> Aynen.
Aynen bu hafta
Haftaya cumartesi benim.
Aynen.
Aynen. Belki jüri özel ödülü vermiş gibi düşünün. Tamam mı? Hani şey mutlu olsun diye.
Aynen.
Ama Berk gerçekten bugün hak etti tek başına ikiye kalarak yaptı.
Mutlu olsun. O mutlu zaten biz değiliz.
Aldı çekti.
<laughs>
Abi yalnız Buse'ye gerçekten üzülüyorum. Yorumlarda da söylüyorlar. Kız o kadar çok çalışıyor yine kazanamıyor. Her türlü Berk geçiyor.
Evet, bu çok doğru. Buradan beni destekleyenlere teşekkür ediyorum.
Buse kıl payı kaçırıyor ya.
Tamam hadi bakalım arkadaşlar. Ilgın sen bir şey söylüyordun.
Emeklerim boşa gitmiş gibi hissediyorum.
Evet, Ilgın da. Herkes bugün rekor kırmış. Hülya rekor kırmış, Ilgın rekor kırmış, Senem rekor kırmış. Demek ki bu seri işe yarıyor.
Abi de bizim yarın görüşmemiz var ya.
Evet.
<laughs> İyice avlandın. Ondan da avlandım biraz.
Ha,
Kazanmak için de avlandım.
güzel. Evet, son olarak söylemek istedik.
Evet. Ama olmadı.
Heh. Hayırlısı. Bir şey söylemek isteyen var mı? Kapatacağım.
Taklitler aslında yaşatır diyorum ve iyi geceler
Belki tebrik ediyorum.
<laughs> Taklitler aslında yaşatır.
diliyorum.
Evet, abone olun.
Evet. Evet, Emirhan'a sözü bırakıyoruz ve kapatıyoruz.
Yorumlarda destek olduğunuzu belirtin lütfen.
Benim internetim çok kötü.
Değil mi?
Emirhan sen de.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım görüşürüz yapın da kapatalım.
Görüşürüz.
Yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere yarın.